Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Dilara ile birlikte Toca Boca World oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayalım. Başlayalım o zaman hadi. Hazırsanız hemen videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an şehrimizde bulunmaktayız.
Şöyle şeylerimiz var.
Evet, Dilara da var demiştim arkadaşlar. Şöyle köyümüz var.
Köyde de hepsi köy yani.
Evet, burası mesela komple köy. Komple bir karlar ülkemizde.
Tiplerler.
Evet, çok tatlılar. Ben hiç şuraya girmedim.
Cadı evine girdin mi sen cadı evine?
Yok. Ben daha önce hiç şuraya girmedim bence.
Ben girmiştim okuldayken.
Bir dakika, nerede?
Ne? Ha.
Neredeydi arkadaşlar?
Neredeydi?
Ne işte şuraya hiç girmedim.
Ben de.
Arkadaşlar burası Luna Park'mış. Ne kadar tatlı. Biz en son buraya Kurban Bayramı'nda gelmiştik. Ha, gerçekten.
Evet. Baksana çok korkunç oluyor. Yukarı gidiyorlar.
Bismillah.
Şunun bir yukarı kum yapıyorlar.
Bak, bak Dilara. Ay geldiler. Ey, çok çok güzeldi.
Abla yine bir baksana gitmeden.
Çok güzel. Ne oldu kız? Koş koş koş. Ne oldu? Ödünüz mü koptu sizin? İyi misiniz? İyiyiz, iyiyiz ama altımıza yattık galiba. Yok tövbe tövbe. Evet ya, ben çünkü kaçayım mı istiyorsun? Neyse. Gelin hadi kızlar. Neyi bekliyorsunuz? Ama ben bir kere daha binmek istiyorum. Binebilir miyim? Tamam. Herkes şimdi binsin.
Ama çok korkuyorum.
Ben çok korkmaya başladım bunlar vardı diye.
Çok korkunç.
Evet.
Şimdi bir düğmeye basacak, çok korkunç olacak kanka.
Bence de kız. Vay.
Bak şimdi.
Hoşça kal.
Hoşça kal kızlarız.
Bismillah.
Hadi hadi hadi, ay ay abla, ablacığım ablacığım ablacığım, altıma yaptım galiba. Tövbe yarabbim, ne diyorsun sen canım? Ama çok komik. <laughs> Bir şey olmadı değil mi?
Arkadaşlar bu arada ablam güzel güzel konuşmaya başladı.
Evet arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların devamının gelsin istiyorsanız kanalımıza ne olur? Ne olalım?
Abone.
Ve like atalım. <laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Hazırsanız şimdi videomuza devam edebiliriz. Hadi gelin.
Hadi gidelim eve.
Ama ben çok korktum. Ay gelin bunu da çıkartalım, kimse almıyor. Bir dakika. Kim basmıyor? Geldi. Gelin bakalım kızlar.
Abla bunun şuralara bastığında başka bir dünyaya gidiyorlar.
Ben de bu sefer ben de sizinle geleceğim, korkmayacaksınız.
Abla şunlara bastığında başka bir dünyaya gidiyor.
Gelin size yine oraya bindiniz ya, oraya gidelim. Bu sefer ben sizi tutacağım. Tamam. Ama bu sefer de ondan sonra gitmeyeceğiz, tamam mı? Tamam kız.
Sonra bir tane dönme dolap var ya, oraya götürelim.
Tamam, götürürüz.
Ablayı da götür.
Ablayı da koyacağız.
Bunu nereye koyacağız?
Şu kızlar ya. Bu sefer yanınızda ben de varım. Güm diye düşmezsiniz. Çok korkuyorum.
Aa, ben de çok korkuyorum, bas. Aa, kızlar da biz gidiyoruz. <laughs> Tatile gidiyoruz çocuklar.
Ay. Diğer salonda arkadaşlar.
Ay!
Valla ben çok hiç korkmadım. Ben de korkmadım. Bu sefer kimse korkmadığını eminiz. Ben korkmadım çünkü bu sefer altıma yapmış olabilirim.
Evet. Ben yapmadım, <laughs> korkmadım yani.
Ben de korkmadım. Çünkü 100 kere bindik.
100 kere. Kanka sen 100 diyorsun ama. Çok korktum.
Evet 100 kere.
Ama çok bindik ve altına sıçtım.
Sıçmak olur muyum? Tövbe ya.
Kanka o kadar bindik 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 bindik.
Hadi benim yanıma gelsin.
Sıçtı şimdi siz.
Ben herkesin ortasına oturacağım, tamam mı? Hiç kimse kavga etmeyecek.
Tamam. Tamam.
Gel bebeğim.
Tamam abla.
Tamam.
2, 3, 4.
2, 3 ve 4. Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar geldik, evet.
Oo kızlar. Gelin gelin. Bence buraya daha sonra geliriz yani. Çünkü diğer yerlerde oynadıktan sonra.
Abla hadi gel başka bir yere gidelim.
Tamam gidiyoruz çocuklar, sakin olun be.
Oo, buraya gelin mi?
Wow. Dur orasını kapatayım ben şuradan. Ömer.
Bey, Ömer mi? Ama sen onun ismini nereden biliyorsun?
Evet.
Bu karşı tarafta oturuyor ya, o yüzden. Evet.
<laughs> Biliyoruz yazıları. İsmini biliyoruz ama yazısını bilmiyoruz. Yaşını
Abla şuraya baksana rengarenk. İn in. Adam. Tövbe tövbe ya.
adam in in çocuk insana. Çocuk zaten.
Tövbe tövbe. O biz bu ev. Abla gel abla, dur çık dur çık dur çık dur çık.
Tamam çocuklar, sakin olun.
Yani Allah.
Hadi hızlı yapalım ablacığım. Hadi yapayım mı?
Bir dakika. Allah! Bekle biraz yavaşlatayım. Size güzel bir yürüyüş.
Ya vallahi. Onu izliyorum.
Evet arkadaşlar, az önce çok güzeldi. Bir dakika Dilara.
<laughs>
Dilara gerçekten çok şey yapıyor arkadaşlar. Bu arada biz bunları bir para meselesiyle aldık arkadaşlar.
Şimdi dur dur. <laughs> Oha değil mi?
Bu bence çok güzel oldu. Ben bunları satın aldım tabii ki de.
Oha değil mi?
Ben hepsini satın aldım. Babam ve annem hiçbir şey izin verdiler. Oo abla harika.
Bulaşık beyni bizi bulandı.
Abla çok midem bulandı ya. Ah, emzin şu, emzin, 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 emzin.
Kusacağım.
Emzin al.
Kusacağım şimdi.
Ay oldu size. Ay, hayır dur dursana.
Allah aşkına. Ne yapıyorsun?
Ay yukarıda kaldık. İndirir misin şunu?
İndirmem, indirmem. Kapat.
İndirir misin? İnersen var ya seni gebertirim.
Kapat. Gel. Şimdi geberteceğim şimdi.
Ama midem bulandı biraz geçti. Tamam gelin kucağıma gidiyoruz.
Bir daha sana öyle bir şey yap benim. Kardeşlerime ben size yapacağım.
Kafanı kırarım. Kardeşlerim dedim de mahalle kardeşim. Siz benim kardeşlerim gibisiniz. Benden küçüksünüz. Tamam burayı yaptık. Oynadık değil mi?
Evet ama çok korkunçtu.
Artık eve gidelim. Eve gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Buraya gireceğiz. Ve başka bir yere gideceğiz. Belki orada korku treni vardır. Korku treni bineceğiz.
Evet, çok seviyorum ben korku filmleri.
Ben de geleceğim sizinle korku trenine.
Ya tek başına ne yapacak kız sen de?
Yani.
<laughs>
Son iki, üç, dört geldik. 2, 3, 3, 4.
Neyse.
Evet geldik çocuklar. Gelmek ister misiniz?
Bakalım buraya güzel mi değil mi diye. Ya da gel ya da gelin mi birlikte hareket edelim yoksa gel ablacığım, geldim.
2 dakika. 2 dakika şunu dolduralım mı birazcık binelim.
Evet. Onu da arkadakinden biliyorum. Kızlar burası ne kadar güzel.
Isın. Ha bak şurada burada. Burada doldurabilir misiniz 2 dakika?
Biz de bineceğiz ne hemen. Ya da biz bunu sonra binebiliriz, tamam mı?
Tamam. Tamam. Hadi siz devam edin eğlencenize.
Ay ne oluyor be? Biraz hızlansak mı? Ay. Abla bundan al bana lütfen.
Arkadaşlar bak.
Paylaşırız.
Arkadaşlar biz bu arada tablette çekiyoruz.
Evet, tablette çekiyoruz. What?
Ama yere düştü ama pislik oldu.
Oha. Harika. Yok, yıkarız, tamam mı?
Tamam yıkarız.
Bunu buraya koyalım mı? Bu burada dursun. Ya da bu burada dursun. Arabanın içinde biz hemen zaten, tamam mı?
<laughs>
Bu arabayı başka kimse
Abla dur. Ben şunu bilmeyeyim. Tamam.
zaten oraya bineceğiz ya. Oraya para da vermedik.
Ama çok güzel, çok heyecanlıyım.
Ben ha, tam da bizim biz kişilik ya.
Aha, çok güzeller. Evet, ama ablam sığmaz.
Evet.
Çok var.
Evet. Aa, bana yetmedi. Evet gerçekten. Abla benim yanımda güzel.
Açıyorum. Ay, çok güzeller.
Bir dakika ben doldurayım. Birinizin yanına geçelim artık, tamam mı? Herkesin yanına sırayla geleceğiz.
Tamam.
Evet, çok mu eğlenceli? Kızlar ben de sonra sizin yanınıza döneceğim, tamam mı?
Tamam ablacığım. Çok güzel.
Neyse, bunu doldurabilir miyim? Şimdi buradan geçelim.
Ablacığım biraz da.
Elimi basacağım, tamam mı? Evet, doldurdum. Şimdi Ela'nın yanına geçtik.
Evet, Ela'nın yanında işte arkadaşlar.
Ay ne kadar tatlı.
Sonra Eras'ı, sonra Zeynep'i.
Zeynep'in sonra
Kendi kendine.
kendi kendimden.
Evet, bir de
Zeynep'ten sonra kime?
Peliso.
Tamam,
Peliso.
Evet, şimdi buradan geçeceğiz ve doldurdum.
Eve gittim.
Çok eğlenceli. Ela
Zeynep.
Zeynep. İkinci turda senin yanına geleceğim bebeğim, tamam mı? Bu son turu. Tamam abla. Son iki üç.
Ben kapatayım. Ben açacağım ama. Yeni bebeklerimizi.
Neyse. Güzeli benim. Şimdi kim taşıyacak? Ben taşıyacağım.
Ben basacağım,
Ay yine bozuldu mu acaba?
Ay çok güzel. Ablacığım bir kucakta biraz sana biraz sonra.
Tamam tamam. Sonra ikinci yere geçeceğiz, tamam mı?
Tamam. Çıkalım.
Evet arkadaşlar, sıradaki yere geldik. Burası da çok güzel benziyor.
Abla dur, abla dur. Ben artık ineceğim, tamam mı? Beni indirin.
Ay ben seni indiremiyorum bye.
Ben abla.
Abla.
İndir beni. İndir çabuk çabuk. Döverim seni çabuk. Çabuk indir beni.
Sen kimi dövüyorsun be? Şaşkın.
Sen mi diyorum? Sana mı diyorum?
Evet bana diyorsun çünkü onlar benimler yani. Onlar benim emanetimler. Çık bakalım bebeğim parkına.
Bu adam senin mi haberlet?
Tövbe yarabbim, ne diyorsun amcacığım sen?
<laughs> Çok komik değil mi?
Ben de buradan kayacağım.
Kayacağım, kayacağım. Hadi. Elimi tut sonra ablacığım.
Ay ne kadar tatlıydı.
Abla düştüm ya.
Tamam kalkabilirsin. Şimdi ben de
Abla, abla, ama ben...
Evet ben de buraya geleceğim.
Abla bir daha şuraya gideyim.
Evet abla. Bir şey yapalım mı? Bir kere de şunu bilin lütfen. Tamam hadi gelin. Adam bitmedi. İndirir misiniz? İndireyim değil mi? Neyse. Şimdi çalıştırayım, geldiğinde ben doldururum. İner bulacağım. Tamam. Hadi ya defol git bak. Aa, bu da seninmiş. Gelin çocuklar, bir işler gelsin mi? Evet. Gelin önce ben sizi bindireyim, tamam mı? Neyse. Evet arkadaşlar, hepimiz de bindik gördüğünüz gibi hemen çalışın. Lo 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 lo. Burada ben biliyorum. Ay ben bineceğim. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Ben çakacağım. Bu benim ya. <laughs> Oh, gel bakalım beni koydu. Seni nasıl inandıracağım? No lo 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 lo. Ne kadar tatlı bir balık. Hadi benim gibi.
Çocuklar sanki biraz geç oldu. Biraz da buradan inelim. Tamam mı? Sonra da eve gideceğiz. Diğer yere gelelim. Evet. Doldurdum. Abo ödüm patladı beni. Gel bakalım. Kızlar kaldınız mı? Gel ablacığım gel gel. Bırak lan çocuğu.
Ablacığım, eve ne zaman gideceğiz ya?
Bakılıyor. Evet çok komik oluyor. Çünkü ben de seni çok seviyorum.
Ha tamam.
Biz dördümüz mü eve gideceğiz? Evet bizim eve gideceğiz.
Evet ben de.
Otur bakalım diğer dünyaya gidelim.
Diğer dünyaya ben korkuyorum diğer dünyadan.
<laughs> Diğer dünya değil yani diğer Luna Park'a canım.
Kimi benim kucağıma alıyorsa alsın. Sen beni kucağına ve yersin.
Nasıl yiyorsun kız, seni yerim ben.
Beni yemezsiniz. Ha gidiyoruz.
La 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 la.
Gidiyoruz. Kaç kaç.
Evet geldik.
Hadi geldik.
Al bakalım. Ha, emziğini alsam mı bir şey? Gel.
Bu şeker yemiştik değil mi?
Abla ben çok korktum. Hayır oturduk ama ben bir saattir sizi taşıyorum ama hiç yorulmadım.
Yürüyorum.
Bak burada dönme dolap da varmış.
Ben bana lafı verelim sonra da.
Tamam ablacığım, burada dönme dolap yok.
O ne dönme dolap?
Tamam.
Tamam. Aa ben burayı biliyorum, çok güzel.
Aa dönme dolap. <laughs>
Aa dönme dolap. Gerçekten de dönme dolap.
Evet çok güzel.
Ben bineyim mi öncelikle? Hoppa.
Ama siz burada korkarsınız.
Hop.
Hepimiz aynı yere binelim mi?
Korkmayız korkmayız. Merak etmeyin. <laughs> Ben abla bak yukarılarda da var. Şuraya binirler.
Şimdi siz böyle oturacaksınız. Ben de ortaya oturacağım böyle.
Abla.
Şimdi kesin siz korkarsınız.
Abla. Abla yukarı çıkalım mı biz?
Yukarı çıkmayalım. Yukarı çıkın ama inşallah korkmazsınız.
Korkmayız korkmayız. Siz de hep şöyle oturun.
Valla ben ablamla kalmak istiyorum.
Ben pembesinde oturun.
Ben böyle gece güzel çok heyecanlı.
Ben pembesinde oturun.
Düşmeyin ha, Allah korusun ama çok korkuyorum ben.
Düşmeyiz düşmeyiz abla, ne düşmesi?
Bir dakika bir dakika bir dakika dursun dursun.
Aa!
Gelin yanıma.
Ben gelmeyeceğim.
Gelin gelin buraya oturun ya. Başladı işte, çok korkunç olmadı mı? Kızlar hem oraya başka kişiler gelsin. Birbirlerinizden ayrılmayalım. Bir anda biri gelip sizi alabilir.
Abla dur. Şunun kucağına verelim şöyle. Şu da şurada otur.
Tamam.
Hadi başlat.
Bir kişi daha alalım. O da dönme dolabınki olsun.
Ay, bu olsun.
Tamam. Bırak beni, tamam ya, dur. Yeter bu kadar. Tamam anneciğim.
Hadi gidelim.
Çıkalım artık, tamam mı? Elimi tut bakayım, elimi tut.
Gidelim. Ha, bir dakika, bir dakika.
Aa, bunlar boşmuş.
Aa, bunlar hoşmuş.
Diğerlerini de ben oturabilir miyim?
Evet, Dilara da oturtuyor arkadaşlar. Yukarı.
Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu da şuraya.
Of, biriniz benim yanıma gelin, ben korkuyorum.
Ben gideyim.
Geldim ablacığım. O siz hepiniz nasıl sığdınız?
Ay,
Sığdık şu an. Hadi hadi aç bakalım.
Tamam, açıyorum. 1, 2, 3. Hadi. Gidiyorsunuz.
Biraz hızlandırır mısınız?
Aa,
Allah çocuklar kollarınızı kaldırın. Harika bir şey var.
Eller bir doldurur musunuz lütfen?
Ya ben hamileyim, o kadar yüksekte kollarımı kaldırıyorum ve en yüksekte kaldım.
Durun bir durun.
Bir de çok korkuyorum. Biraz yavaşlatın.
Abla. Abla bir çeksene elini. Dur şunu şöyle yapalım. Şunu.
Başlattım.
Aa, hayır ya, yeter. Abla gel şunları gördüm. Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet arkadaşlar, şimdi biz birkaç şeyle daha oynayıp eve geçeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Çünkü misafirler gelecek. Sizlerin annesi gelecek.
Ben arkadaşlarımla oynamak istiyorum. Ben de.
Evet, bugün yapalım ne kadar güzel.
Aa, su dökülüyor burada. Burada su dökülüyor alarm. Alarm burada su dökülüyor biliyor musun?
Evet. Hadi gelin kızlar, gidelim.
Alarm. Çocuklar çocuklar.
<gasps> Sizi alayım mı?
Aa evet abi ben çok seviyorum. Hadi ha.
Oturun bakalım. Gel bebeğim, oturacak mısın sen burada?
Da oturayım oturayım. Sen otur bakalım, kucağımda durma.
Tamam. Ben biraz kayayım.
Papi dede. Ya ben sizi alayım mı sizi buradan? Aa, bu arası. Tam ki bir düş kız.
Başka kim istiyor? Ben istemiyorum. Aa, lollipop. Lollipop al bakalım bebeğim.
Aa, ne ben şimdi. Aa, dışarıda her şeyde.
Gel bebeğim. Geldim ablacığım ya. Tuvalet açmışım.
Bunlardan kim istiyor? Ben istiyorum bir tane. De ben istiyorum.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Tamam gel bebeğim. Başka kimse istemiyorsun.
Ya ben hiçbir şey almadım ben.
Tamam sana da alacağız bebeğim. Otur, sen ne isterdin?
Ben de şu mısırlarını da istedim.
Mısır.
Evet, mısırmış. Tamam, mısır yapalım hemen. Hemen mısır yapayım.
Mısır olacak.
Ha, mısır yapıyoruz. Sakin ol.
Pamuk şeker harika.
Mısırımız.
Siz yapayım mı?
Evet.
Evet. Pamuk şeker çok severim ben de.
Bu pamuk şeker değil. Abla.
Ben yedim kendi payıma kadar. Siz de yapayım. Tamam. Evet. Ben istiyorum. Ne oldu bebeğim? Midem çok bulandı. Ne demek midem çok bulandı? Gel. Gel. Abla ışık yaptım ya. Fazla bulanmadı. Doğru doğru şarkısı mı? Gerçekten çok endişelendim ben. Evet. Pamuk şeker bitti mi? Evet galiba bitti. İnşallah bitmedi. Çocuklar yoksa bitti. Evet, şeker kim ister? Ben şeker istemiyorum. Pamuk şeker istiyorum. Evet, çok güzel. Bana ısmarlamadı. Evet, herkese pamuk şeker. Ben de bunu istiyorum. Pamuk şeker istemiyor musun? Hayır. Ben neden kız yerine geçtim? Ya of, gelmiyorlar ya. Pamuk şekerler gelmiyorlar. Ben ne yapabilirim artık? Mısır sen mi? Evet, mısır da çok severim.
Ben küçük midem bulandı.
Neden böyle oluyor siz ikide neler var? Yok ki bir şey.
Bilmiyorum. Ben yedim bitirdim sizden önce.
Ya Rabbim ne oluyor ya? Artık yemeyeceksiniz değil mi kızlar? Mideniz bulanıyor. Yok ben yemeyeceğim artık.
Ben
Gelin kızlar. Bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle kadardı.
Bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.
Öptük.